Çekilin be! Çekilin be! Çekilin! Aha! Başım!
Bir şey oldu mu?
Beni bırak, arabaya bak abi!
Boş ver arabaya. Bir yerin kanıyor mu? Ne haber? Nasıl millete eşek eti yedirirsen işte böyle araba çarpar.
Bizim derinin tamiratı Allah'tan!
Kaldırın. Hadi hastaneye götürelim. Yardım et.
Araba orada kaldı abi.
Kalsın, kaç lira eder?
Temiz bir eflatunu var.
Ne eflatun?
Yani yarım morluk, kısacası beş yüz papel.
Çek bir beş yüzlük oradan.
Tek bir beş yüzlük mü?
elli lirada senin yere dökülen köftelik beygir etlerinin şerefine çek.
Hey büyük Allah'ım, piyangonun tamponlusunu verdin. Tut şunu be abi.
Niye?
Hazır kısmetim açılmışken bir tampon daha at da hasılatın rengi tam olsun abi.
Dua et ki ucuz atlattın kazayı.
Sen kaza yap ki biz vilayet olalım abi.
Evine bırakayım seni, nerede oturuyorsun?
Telsizlerde, küçük Paris derler bizim oraya. Telsiz kuleleri Eyfel gibi be abi.
Benden bir beş yüzlük daha çarpmak fikrine ne dersin?
Şaka yapma, çarpılırım abi. Sonra evliya evliya dolaştırırsın beni düzelteyim diye.
<laughs> Şaka değil, dinle bak.
Kıyak sinema be abi. El alem o kızların resmine bakmaya asfalt olur. Sen nikah düşmesin diye milyonları tepiyorsun.
Tıraşı kes, anlaştık mı?
Tamam abi.
Ağzından hiç laf çıkmayacak, mahallede senin amcanın oğluyum. Tabelacı Berduş'un biriyim.
Tamam. Sırtında bu esbaplar konuşurken benim lafıma ne hacet? Benden böyle amca olur mu abi?
Ne yapsak be?
Bu pantolonun ütüsüyle kalem yontulur abi. At şunları sırtından.
Arkadaş, bakar mısın bir dakika? Ha, bana mı dedin?
Gel gel. Ne oluyor?
Güle güle. Benzedi mi tabelacıya?
Ne diyeyim abi? Senin dümenine aklımın coğrafyası şaştı. Buyur abi, bizim Hilton'un kapısı biraz alçak, kelleni uçurmasına. Burayı evin bil artık. Nah, şurayı da mutfak niyetine kullanırız. Acıktınsa taze zeytin de var, halden ganimetle bilir.
Ben yatmak istiyorum.
Kaburgaların bilir abi, kereveti kabulleneceksin. Nah, şu da battaniyen.
Ona da şükür.
Muhallebi çocuğuna benziyorsun ama erkeklik tarafın ganimet. Ee, bana müsaade, fıstığın işini ayarlayayım, şıpın işi damlarım.
Kimmiş bu fıstık?
Evet. Sorma abi, garibanın biri. Ne oldu? Ne yapıyorsun fıstık?
Bu mu fıstık dedi?
Bu abi.
Bu marsık kömürü be!
Marsık babandır.
Hey Allah. Ulan deli bozuk misafire böyle mi yapılır?
Bu enginar tohumuna sorsana sen, misafir eve anahtar deliğinden mi girer?
Kes be!
Hı!
Şeytan diyor bir in iskelesine!
İn de görelim tereyağı!
He!
Ha, kusura bakma abi, fıstığın edebiyatı biraz çarpıktır. Ama susuz süt emmiştir ha.
Boş ver süte! Çayın demi geçmeden kahvaltıya gel!
Peki amcamın oğlu ne olacak?
O da gelsin! Yürü ve korkma adam yemiz! Hadi yürü!
Oo!
Kim bu?
Sami abinin akrabası, anahtar deliğinden giriyor eve.
Oo!
Senin toton ne renk?
Ha?
Türkçesi kıt bunun.
Hangi takımdansın diyor.
Ha.
Fener mi Beşiktaş?
Galatasaray.
Belliydi zaten. Hanım evladı.
Hadi yayılın bakalım, okula geç kaldınız. Sen de bakacağına otur sen daha. Çivilerini elimle ayıkladım, ne iş yaparsın?
Ressamım.
Zavallı! Daha ilk görüşte bu oğlan aç dedim.
Lan köse, macun gibi Arap çocuğusun sen, her şeye burnunu sokma bakalım.
Arap'ta mı bozulurum ha?
Ne yani, suratındaki boyayı yuttuk mu sandın?
Havayı bozmayalım, yağmur yağar. Amcamın oğlu karnı tok ressamdır.
Tok ressam olur muymuş be?
Peki sen ne iş yapıyorsun?
Ne olsa yaparım, seyyar satıcıyım. Sami abiyle köfte satarım. Yazın sandık kiralar dondurmaya çıkarım. Mangal tepsi bulur balık kızartırım. Ne iş olsa yaparım, yeter ki kardeşlerimin nafakası çıksın.
Ama kardeşlerinin rengi başka, fabrikalar ayrı galiba, ha?
Karıştırmasana rengi be! Koca oğlan geldi, iş var bugün, iş var!
Kiminle teşerrüf ediyoruz?
Amcamın oğlu!
Aa, e, bendeniz de şair ve kamyoncu Ahmet.
Eşkaline bak, odun deposuna haber sat. Ama elmas gibi yürek vardır Ahmet abide.
Doğru. Hassas ruhlu bir adamımdır ben. Mesela bak, sokakta bir eşek öldüğünü görsem, oturur ağlarım. Neden? E çünkü ruhum incedir.
Abimiz sıfır numara nane ruhudur.
Oynama hassas tarafımla.
İşten ne haber?
İlham geldi, ilham geldi!
Sus, şiir söyleyecek!
Halde sebzeler çuval çuval, sıraya gir yağlı bir iş al, paranın güleceği gün geldi. Ne durursun ha kaş kaval? <laughs>
Yaşa be, midemiz bayram edecek!
Gördün mü? Bir numaralı şairdir abimiz.
Estağfurullah, ben sadece hassas ruhlu bir adamım. Atlayayım bakalım.
Benim işim var.
Amma da nazlandın be, yürü, yürü taş arabası!
Bu macun gibi Arap çocuğu mahallenin muhtarı mı be?
Ona dokunma abisi. O ne yapsa başımızın tacıdır.
Saçımı okşayıp öptün gece. Saçımı okşayıp öptün gece. Aşkınla dolu birer bilmece. Beni bırakma, hicrana atma, kalbimi yakma. Ben bir sokak kızı, yolların yıldızı, yolların yıldızıyım. Ben bir sokak kızı, yolların yıldızı, yolların yıldızıyım. Gözlerin aşkımın doğduğu ildir. Gözlerin aşkımın doğduğu ildir.
Kalbime atılmış birer temeldir. Beni bırakma, hicrana atma, kalbimi yakma. Ben bir sokak kızı, yolların yıldızı, yolların yıldızıyım. Ben bir sokak kızı, yolların yıldızı, yolların yıldızıyım.
Pazarlığı unuttun mu abi? Bu para eksik.
Beleş yok oğlum, bak hayriyet, sefer başına yirmi beş lira tenzilat yap.
Tamam abi, seferi yirmi beş eksine değil mi?
Ya, iş mi bu yani? Zaten boğaz tokluğuna çalışıyoruz.
Ticaret bu. Kaynananı sıkı bağlamazsan gelin gider.
Ama eşeğin canı yandı mı en kral otomobili geçer.
Gözünü toprak doyursun be! Üç kamyonun var. Kum çekme sende, nakliye ambarı sende, Anadolu'ya çıkma sende. Sırtındaki yükün ağırlığını biliyor musun sen?
Heh, orasını hamallığın bilir. İşlet kafanı, doldur keseni.
Senin gibi kalleşlikle doldurmaktansa boş kalsın daha iyi.
Heh.
Yaşa!
Oo! Hmm. Yeah!